Bugün dünyadaki en etkileyici yapılar olan piramitleri ve tapınakları inceleyeceğiz. Ancak bu sıradan yapılar değil. Bu yapılar kadim medeniyetlerin sadece mühendislik dehasını değil, aynı zamanda evrenin derin sırlarına dair sahip oldukları inanılmaz bilgiyi de gözler önüne seriyor. Özellikle Giza Piramidi ve Meksika'daki tapınaklar sadece fiziksel değil, kozmik bir anlam taşıyor. Peki, bu yapılar evrenle nasıl bir bağlantıya sahipti? Kozmik enerji nedir ve piramitlerle nasıl bir ilişkisi var? Gelin bu soruları birlikte keşfedelim ilk olarak. Mısır'daki Giza Piramidi ile başlayalım. Giza, hem tarihsel hem de kozmik anlamda oldukça önemli bir yere sahiptir. Bugün piramitlerin inşa teknikleriyle kozmik enerji arasında nasıl bir bağlantı kurulduğunu anlamaya çalışacağız. Giza Piramidi ve kozmik bağlantılar. Giza Piramidi yalnızca bir mezar değil. Aynı zamanda eski Mısırlıların evreni nasıl anladıklarına dair bir simge. Piramidin yapısı astronomik hizalamalarıyla dikkat çekiyor. Piramidin ana üç yapısı Orion takım yıldızına doğru hizalanmış durumda. Eski Mısırlılar Orion'u tanrı Osiris ile ilişkilendiriyorlardı. Osiris ölümden sonra yeniden doğuşu simgeliyordu ve bu takım yıldız ölülerin ruhları için bir geçiş noktasıydı. Ayrıca piramidin iç yapısındaki odalar ve tünellerin kozmik enerjiyi yönlendirecek şekilde tasarlandığı düşünülüyor. Bazı araştırmalar piramidin yapısının ses dalgalarını, ışığı ve hatta manyetik alanları özel bir şekilde yönlendirdiğini öne sürüyor. Meksika'daki tapınaklar. Peki bu kozmik enerjiler nasıl bir anlam taşıyor? Antik Mısırlılar piramitlerin içindeki enerjiyi ölüm sonrası ruhsal yeniden doğuş için bir kanal olarak kullanmış olabilirler. Giza Piramidi bir enerji merkezi olmanın ötesinde gökyüzüyle bir bağlantı kurarak kozmik döngülere hizmet etmiş gibi görünüyor. Maya ve Azteklerin kozmik enerjisi. Şimdi de Meksika'ya geçelim. Meksika'daki tapınaklar ve piramitler astronomi bilgisi açısından da son derece zengin. Chichen Itza, Teotihuacan ve Palenque gibi yerleşim yerlerindeki yapılar, Antik Maya ve Aztek medeniyetlerinin evreni nasıl anlamlandırdığını gösteriyor. Chichen Itza'da El Castillo adı verilen piramit, özellikle gün dönümü sırasında çok ilginç bir fenomen sergiliyor. Güneş ışığı piramidin basamaklarında belirli bir şekilde hareket ederek yılan şeklinde bir gölge oluşturuyor. Bu Quetzalcoatl adı verilen yılan tanrısının sembolüdür. Mayalar zamanın ve kozmik döngülerin sürekli bir hareket içinde olduğunu biliyorlardı. Bu tür astronomik olaylar, onların takvimlerine ve evrenin işleyişine olan derin inançlarını yansıtıyor. Teotihuacan ve kozmik enerji. Bir diğer önemli yer ise Teotihuacan. Burada Güneş Piramidi, Ay Piramidi ve Tuzla Piramidi gibi yapılar, kozmik enerjiyi simgeleyen yapılar olarak inşa edilmiş. Teotihuacan'da yapılan araştırmalar, bu piramitlerin güneş ve ayın hareketleriyle ilişkili olarak enerjinin yönlendirilmesinde kullanıldığını gösteriyor. Teotihuacan'daki yapılar özellikle sabah ve akşam saatlerinde kozmik enerjinin en güçlü olduğu zamanlarda aktif hale gelebilen yapılar olarak kabul ediliyordu.
Piramitlerin hizalanmaları bir tür enerji kanalı oluşturuyor ve bu kanallar şehrin sakinlerinin evrenle olan bağlarını güçlendirmeyi amaçlıyordu. Piramitlerin ortak teması kozmik enerji ve evrenle bağlantı. Giza Piramidi ve Meksika'daki tapınakların ortak bir özelliği var. Her ikisi de kozmik enerjiyle bağlantılı yapılar. Bu yapılar sadece fiziksel değil, aynı zamanda metafizik bir işlev taşıyor. Eski uygarlıklar bu piramitleri evrenle, zamanla ve kozmik enerjiyle bir bağlantı kurarak inşa ettiler. Bu yapılar dünya ile gökyüzü arasındaki enerji akışlarını yönlendiren merkezler olarak işlev gördüler. Aynı zamanda bu yapıların bulunduğu yerler dünya üzerindeki enerji hatlarının geçtiği noktalara denk geliyor. Yani piramitler aslında ley hatları adı verilen kozmik enerji hatlarının kesişim noktalarında bulunuyorlar. Bu da onların kozmik bir anten gibi çalışmasını sağlıyor. Zamanın döngüsü ve evrenin düzeni. Piramitlerin yapısı sadece birer yapı değil, aynı zamanda zamanın ve evrenin döngülerini simgeleyen birer harita gibi işlev görüyor. Bu yapılar kozmik döngüler ve zamanın akışı ile uyumlu bir şekilde inşa edildi. Eski halklar evrenin döngülerine dair çok derin bir anlayışa sahipti ve piramitler bu döngüleri somutlaştıran yapılar olarak karşımıza çıkıyor. Sonuç olarak Giza Piramidi ve Meksika'daki tapınaklar yalnızca tarihsel yapılar değil, aynı zamanda kozmik enerjilerin yönlendirildiği zamanın ve evrenin gizli yasalarının açığa çıktığı tapınaklar. Bu kadim yapılar, eski medeniyetlerin evrenin sırlarını çözmeye çalıştıkları kozmik dengeyi ve enerjiyi anlamaya yönelik inanılmaz bir çaba gösterdiklerini bizlere gösteriyor. Bu piramitler sadece birer inşa harikası değil, aynı zamanda zamanın ve kozmik enerjilerin birer sembolüdür. Eğer daha fazla keşfetmek ve bu kadim yapılarla ilgili daha fazla bilgi edinmek isterseniz videoyu beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.